Kıymetli izleyiciler merhaba. Bugünkü videomuzda Linea araçlarda veya Fiat grubu genel olaraktan cam iniyor, kalkmıyor, kalkıyor, inmiyor. Düzgün çalışmayınca buradaki düğmeden değil, röleden değil, %90 ihtimalle şuradandır. Nasıl anlarsınız? Kapıyı açıp kapadığınızda düzeliyorsa, şu kabloya dokunup buradaki düğmelerle oynadığınızda düzeliyorsa, camınız tekrar çalışmaya başlıyorsa büyük bir ihtimalle oradaki kablo kopmuştur. Çözümü nasıl anlatıyorum. Ben videoları yan formatta çekiyorum. Cep telefonunda izliyorsanız tam ekrana alın. O şekilde izleyin. Çünkü bilgisayarda, televizyonda da izlenebiliyor. Burayı açmak için şu gri gördüğünüz parça kilit mekanizmasıdır. Bunun alt tarafında bir tane şu şekil tırnağı var. Onu aşağı doğru ittirirken sağa sola sallayarak soketi de geriye doğru çekiyoruz. Yani bu aşağı doğru inerken diğeri de dışarıya doğru geliyor. Su sızdırmaz bir sokettir. Bu şekilde soketi dışarıya aldık. Burada daha öncesinde ben bakmıştım. Şu kısmını açıp geriye doğru katlayabilirsiniz ya da daha güzeli şuradan bunu kabloyu içeriye doğru gönderin. Kablo demetini dışarı alın. Dışındaki kılıfı içeriye doğru gönderip, bizimki zaten yırtılmış. Kablo demetinden birazcık şöyle içeriye doğru gönderdiğimizde bu şekilde kabloları göreceksiniz. Gördüğünüz gibi orada şu turuncu ve yeşil dışındaki banttır, bez banttır. Açabilirsiniz, sorun değil. Şu turuncu yeşil kalın kablo şase büyük bir ihtimalle kopmuştu. Şu şekilde. Ben soketini de çıkardım. Soketin yerini şaşırmayın. Zaten bakın hepsi yeşil tıkalı, sadece bir tanesi açık. Buradan çıkarmıştım ben bunu. Yönüne de dikkat edin çıkarırken. Bu soketi buradan, daha doğrusu şu klemensi buradan çıkardım. Ucuna bir parça kablo ek yaptım lehimle. Üstüne de bu şekilde bir makaron, ısıtılınca daralan bir kılıftır bu. Geçirdim. Biraz uzun olsun dedim, tekrar gerilip kopmasın diye. Çünkü zannedersem cam aşağı inip kalktıkça buna dokunup kabloyu gerdiriyor. Tabi bu çok uzun. Biraz kısaltacağım bunu. Şuraya lehimleyeceğim. Buraya lehim yapmıştım zaten. Şu şekilde bir lehim yeterli olacaktır. Fazla da uzatmaya gerek yok. Şimdi lehim aşamasına geçelim. Şurada biraz rahat çalışmak için bunu geriye doğru açıyorum. Açamazsanız maket bıçağıyla hafiften çizip, çünkü bu taraftan sarmaya başlamışlar. Ucu diğer tarafta bitiyor. Zorlanabilirsiniz. Şu şekilde biraz kendimize yer açtık. Kablo uçlarını düzeltelim. Temizleyelim. Benim yanımda lehim pastası şu an yok. Sadece lehim ve lehim teli kullanacağım. Siz lehim pastası da kullansanız iyi olur. Veya acil durumda sadece sarıp bantla devam edebilirsiniz ama çok tavsiye etmiyorum. Bantla zamanla bırakabilir.
Yine bir parça makaron. Şu şekilde bir parça makaron. Bunu lehimden önce geçirmeyi unutmayın. Çok uzun olmayacak. Bunun birazını kesmek istiyorum. Mesafe kurtarmayacak yoksa. Diğer taraftaki mesafemiz de kurtarabilir. Yine biraz kısaltalım. Makaronumuzu kısalttık. Diğer tarafa şu şekilde geçirip öyle yapacağım. Demek ki kabloyu da şuralardan kesersek bizim için yeterli olacaktır. Kabloyu bu şekilde kestik. Kablonun dışını arkadaşlar böyle tutup çekmek kolay değil. Bunu koparabilirsiniz. Eğer acemiyseniz şu şekilde maket bıçağıyla biraz yaralayın. Hafiften bir dolaştırın. Sonra kırın böyle bakın. Tele hiç dokunmadım. Gördüğünüz gibi rahatça çıktı, tertemiz. Telleri de hiç koparmadık. Çok hafiften yaralayıp büktüğünüz zaman kablo kopar. Bu kabloyu biraz ince, şu an elimizde yoktu. Sorun olmayacaktır ama siz daha kalınını kullanın. Havyamız ısındı. Şimdi önce lehim yapacağımız kabloyu hazırlayalım. Şöyle bir yere koyuyoruz. Lehim damlayabilir, o yüzden biraz daha dışarıda tutun. Altına da gerekirse gazete ve benzeri. Şu şekilde kabloyu ısıtın. Lehim telimiz de şu an elimize geçen çok ince, elektronikçilerin kullandığı bir tel. Bunun yerine daha kalın olanı kullanılır bu işlerde. Lehim dumanı her zaman söylüyorum, kurşun içerir. Dokunmamaya çalışın, koklamamaya çalışın. Güzel havalandırılmış yerlerde kullanın. Bu tel çok inceymiş, gerçekten zorlayacak bizi. Karşı tarafı da temizledik. Biraz kısalttık, çok dağılmıştı, uçları bozulmuştu. Bunu da yine aynı şekilde maket bıçağıyla da açabilirsiniz ya da dışını şu şekilde karga burnu ucuyla yaralayıp koparabilirsiniz. Kablo soymanın yöntemleri. Buraya da bir parça lehim süreceğiz. Telleri, kabloları biraz ısıtıyoruz. Bu elektronikçilerin, cep telefonu tamircilerinin kullandığı çok ince bir tel. Ama sonuçta lehim. Ben daha çok Kurtel markasını tavsiye ediyorum ve kullanıyorum. Gerçekten kaliteli. Piyasadan alacağınız dandik mallarla kaliteli lehim yapamazsınız. Yapışmaz, tutmaz, zorlar sizi ama zorda kaldım mı kullanılabilir. Evet, şimdi Lehim işlemine geçelim. Lehimlerimiz hazır. Eritiyoruz. Üst üste koyup yapıştırıyoruz. Sağa sola değdirmemeye çalışın. Daha kalın uçlu bir havya lazım aslında. Bu elektronikçiler için ince uçlu bir havya. Isıyı iletmiyor. Bu kadar kalın yerde çalışamıyoruz bununla. Havya ucumuz ince olduğu için yeterince ısıtmıyor. Havada biraz serin. O yüzden buraya bulaştırdığımız lehimi temizleyip biraz daha kısalttım. Şu parçayı da direkt bunun ortasına, başka türlü tutturamıyoruz çünkü burada çalışmak çok zor. Tezgah üstü olsa bir yerlere bastıracağız da havada tutturmak çok zor. Bunu bunun ortasına yerleştirip şimdi lehim yapacağız. Üstüne bu bunu tutarken lehimle bunu birbirine yapıştırmış olacağız. Bu ince teli de şöyle katlayıp 4-5 kat şeklinde kalın tele çevirebiliriz. Evet. Tabi sarmayı unutmayın, birbirine açılıp gitmesin.
Hadi kolay gelsin bakalım.
Bu da arka yüzeyi. Ama ne kadar uğraşsak da çok kaliteli bir şey olmuyor burada. Hem pastamız yok, hem soğuk lehime dönüşüyor. Yeterince ısıtamıyoruz.
Artık olduğu kadar. Bu makaron da bu taraftan geçiyormuş aslında. Boşuna kısalttık. Diğer taraftan geçirebiliyorsunuz. Unutursanız da sonradan geçirebilirsiniz. Şu şekilde hazır sıcakken takalım buraya. Evet. Bunu normalde sıcak hava lehim tabancası, sıcak hava tabancası ve benzeriyle ısıtabilirsiniz. Diğer bir yöntem de dikkatlice çakmakla ısıtmak. Isınınca daralan bir yapısı vardır makaron. İşlem tamam. Testini yapalım bakalım çalışacak mı? İç tarafa bakın, şu kıskaç kısımları bu şekilde durması lazım. Yukarı ve aşağı yönde. Ona göre bunu buraya yerleştiriyoruz. Buraya taktık. Sonuna kadar ittirdik. Diğer taraftan baktık. Gözüküyor, evet. Temas noktası tamam. Katladığımız bantı geri çekelim. Bant kısmı da tamam. Bez bant saralım şöyle biraz. Şimdi de plastik kılıfı çekelim de yırtmadan bunu almak zor. Zaten yırtılmıştı bizimkisi. Parçacılarda yenisini de bulamadım. Çıkmacılar komple satıyor. Tesisatla beraber. Sanırım bu bir süre böyle idare edecek. Şuradan çıkardık. Komple bu tarafa alıp buradan tekrar içeriye geçireceğim. Bu kısmı tamam. Bunu düzgün geçirin ki kabloyu yemesin. Şu da bu taraftaki bölümü. Buraya da su gelmesin, takalım. Bu arada bu kapıların altında su tahliye delikleri vardır. Oraları da kürdan gibi bir şeyle zaman zaman temizleyin. Kapıdan bir şekilde su girer. Cam kenarından, ayna dibinden veya böyle yerlerden. O giren su aşağıya kapı altlarından akar. O tahliyeleri şu kapı altlarında şurada. Onları açın kürdanla, ince bir tahta parçasıyla, çubukla. Evet, bu da tamam. Soketi takarken arkadaşlar şu şekilde gri olan kısım dışarıda tamamen gri olan. Bunu içeriye doğru, pardon. Şöyle çevirelim biraz. Bunu içeriye doğru ittirirken bir taraftan da bu gri parçayı yukarıya kaldırmak gerekiyor.
Evet, şu an yerine geçti. Bakın kaldırırken tamam. Hemen testimizi yapalım. Anahtarımızı takıp kontağımızı açalım. Bakalım camımız çalışacak mı? Bismillah diyelim. Kontağımızı açtık. Evet. İşlem başarılı. Çok şükür kapatırken de tamam. Tam açılsın. Son nokta. Tam kapansın. İşlem başarılı. Umuyorum faydalı olmuştur. Kanalımda birçok benzeri pratik çözüm tamir videosu var. Abonelik ücretsiz. Bildirimleri de açarsanız video yükledikçe bildirim alırsınız. Haberiniz olur. Paylaşın, herkes öğrensin.